Güneş, yükselen ya da ay burcu koç olanlar. Bu hafta beklemekten yorulduğunuz, arayıp da bulamadığınız cevapları ezberleri bozarak, yenileyerek kendi hayatınıza yansıtma zamanı. İş başvuruları yapabilir, beklemektense yeni girişimler içerisinde bulunup iş ve eğitim hayatınıza yepyeni bir yön verebilirsiniz. İstemekten, talep etmekten, sorgulamaktan korkmadan hareket etmelisiniz. Bu sayede yerinde saydığınız veya beklemekten yorgun düştüğünüz konularda hızlı ilerlemeler, yeni olanaklar, yeni seçenekleri değerlendirmenin maddi, manevi rahatlığını yaşamanız mümkün. Sağlıkla ilgili konularda ise yakınlarınızın sağlık sorunlarının çözüme kavuşmasıyla üzerinizdeki büyük bir baskıdan kurtulacaksınız. Fakat kendi psikolojik sağlığınıza hafta boyunca dikkat etmeniz adına gökyüzü uyarıyor sizleri. Ayrıca hafta ortasından itibaren resmi kurum ve kuruluşlar, eğitimle ilgili konularda yapacağınız başvurular sıkı bir takipçi olursanız kabul edilebilir. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizle inatlaşmak yerine onun söylemlerini dikkate alıp kendinizi geliştirmek, farklı bakış açılarını benimsemek çok daha faydalı sonuçlar getirecek sizlere.